Sayın Parti Meclis Üyesi, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, Demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların, odaların çok kıymetli başkanları, yöneticileri, üyeleri, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin çok değerli önceki dönem başkanlarım, üyelerim. Gündemimizle ilgili yapacağımız basın açıklamasına desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna. otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde diplomalarını alan, mezuniyet sonrası diplomalarını alan teğmenlerin tören alanı dışında toplanıp yılların harbiye geleneği uyarınca kılıçlarını çekerek askerlik yemini etmeleri, laik cumhuriyete, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne, Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine, Türk milletinin kayıtsız, koşulsuz egemenliğine, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılıklarını belirtmeleri ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz seslenişini dillendirmeleri önce Cumhurbaşkanı, ardından da Milli Savunma Bakanlığı tarafından disiplin suçu olarak değerlendirilmiş. Dönem birincisi Teğmen Ebru Eroğlu, Alay kıdemlisi Teğmen İzzet Talip Akarsu ile üç teğmenin daha Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayırma cezası talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildikleri kendilerine tebliğ edilmiştir. Tarihin Batı emperyalizmine karşı verilerek zafere ulaştırılan ilk ve tek ulusal bağımsızlık savaşı Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanlığında kadın, erkek ve çocuk topyekün Türk milletinin azim ve kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sarsılmaz iradesi, şanlı Türk ordusunun kahramanlığı ve her rütbedeki Türk subayının üstün komuta yeteneğiyle kazanılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milletinin bağrından kopmuştur ve kuruluşundan itibaren daima Atatürk'e, onun ilke ve devrimlerine ve Cumhuriyet değerlerine bağlı kalmıştır. Bu bilinç ve sorumlulukla hareket eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genç subaylarının mezuniyet coşkusuyla başkomutanları Büyük Atatürk'e minnet ve şükranları ile vatana, millete ve Cumhuriyet değerlerine bağlılıklarını haykırmalarının disiplin suçu sayılması asla kabul edilemez. Anayasanın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir denilerek Cumhuriyet'in nitelikleri sayılmıştır. İfade özgürlüğü de anayasal güvence altındadır. Teğmen evlatlarımızın, teğmen arkadaşlarımızın, teğmen kardeşlerimizin Atatürk'e ve kurucu değerlere bağlılık ifadeleri de bu bağlamda anayasal güvence altında olması gerekir.
altı bin dört yüz on üç sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nun yirminci maddesinde düzenlenen silahlı kuvvetlerden ayırma cezası gerektiren haller sınırlı sayıda belirtilmiş olup, teğmenlerimizin söz konusu davranışlarının sayılan bu haller kapsamında değerlendirilemeyeceği kanun lafzından açıkça anlaşılmaktadır. Anadolu Ajansı sitesinde Milli Savunma Bakanlığı'nın konu ile ilgili açıklamasına baktığınızda isnat edilen suç kılıç çakmak veya Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek değil, amirlerin ikazlarına rağmen kasıtlı, organize ve planlı bir disiplinsizlik yapmaktır denilmektedir. Ve yine aynı kaynakta olaya ilişkin inceleme ve soruşturmanın okunan metinle veya içeriğiyle bir ilgisi yoktur. Yemin metnini okuyan onlarca teğmenden sadece eylemi organize edenlerin Yüksek Disiplin Kurulu'na sevklerine yönelik sürecin başlatılması bunun en büyük göstergesidir. Burada önemli olan içerik ne olursa olsun disiplin sürecinin her zaman aynı şekilde işletilecek ve disiplinden asla taviz verilmeyecek olmasıdır. Değerli katılımcılar, biz de bu açıklamaya karşı demekteyiz ki, efendiler, o dediğiniz içerik ne olursa olsun değil, Mustafa Kemal'in askerleriyiz gurur seslenişidir. Ve bu bundan ötürü de hiçbir şekilde yasaklanmamalıdır, yasaklanamaz. Anadolu Ajansı'nda sitesinde verilen yine Milli Savunma Bakanlığı'nın aynı açıklamasında Atatürk disiplinli bir orduya, hiyerarşik düzene ve kurallara saygıya önem veren bir